Hepinize güzel bir sabahtan selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel bir statik antrenmanı. Şu yüksek paralel barlarımla, yeni ürünlerle. Planche olsun, handstand olsun, handstand push-up olsun. Bir de front lever de ekleyebiliriz işin içine. Bu şekilde güzel bir antrenman olacak. Şimdi size bir sürprizim var. Şu yüksek paralel barları bir size göstereyim. Girelim bahçeye. Oh my god, şuradalar. Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliklere bakın ya. Bakar mısın? İşte bugün bunlarla, görmüş olduğunuz paralel barlarla bugün güzel bir antrenman atacağız. Planche ve amut antrenmanı olacak. Bu arada bu tüm calisthenics ekipmanlara dair ekipmanları şu an ekranda çıkan Instagram adresimden ve linklerdeki adreslerden ulaşabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan antrenmana geçelim. Dostlar, güzel bir ısınmayla başlayalım. Böyle pilates bantlarıyla ısınınca çok verimli geçiyor, güzel geçiyor. Yani sarı lastikle ısınınca ekstra efor harcıyorsunuz. O yüzden ben her zaman bunlarla ısınıyorum. Gayet güzel oluyor. Bugün planche antrenmanı yapacağımız için omuz ve bisepslerimizi iyice ısındırmamız gerekiyor şu şekilde. Şöyle iyice gerdireceğiz. Bu şekilde. Geldik ilk harekete. İlk hareket artık straddle olsun ilk hareketimiz. Straddle planche. Duramasanız da kötü pozisyonda durabildiğiniz kadar durmaya çalışacağız. beş set durabildiğimiz kadar durabiliyor, durabildiğimiz kadar durabilmeye çalışacağız. Ha, söyleyebildim. Şimdi göreceksiniz nasıl olacağını. Tam beş set yapacağız. Müziksiz olmaz tabii ki. Güzel bir pong. Yani artı bir saniye diyelim. Şimdi açalım müziğimizi. Ya demek istediğim tam olarak bu. Durabildiğiniz kadar straddle'da veya advanced tuck planche'de duracağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Tam beş set olacak bu hareket. Şimdi dinlenip ikinci sete geçeceğiz. Sıra ikinci sette. Müzik patlayınca giriyoruz.
Uh, bunu da güzel kastık. Tabii ki form bozuk. yüz üç mü yüz beş kiloyum. Olduğu kadar yapmaya çalışacağız. Bu sizi her seferinde bir arpa payı ilerletecek. Sıra üçüncü sette. Müzik patlayınca tekrar giriyoruz. iki üç saniye kabul edilebilir. Dördüncü setteyiz. Müzik patlayınca giriyoruz. Uf, gayet iyi, güzel ilerliyoruz. Yani bir dahaki set düşüş yaşamıyoruz. Yine iyi kasıyoruz. Devam. Son set. Evet. Dur, müzik patladı. Bir dahaki müziği bekleyene kadar dinleneceğiz. Tertemiz. beş set tamamladık. Şimdi beş sette lastikle çalışacağız. Evet, sıra geldi lastikle çalışmaya. Barfix demirini asıyoruz. Genişliğini kendine göre ayarlayın. Yani genişledikçe hareket kolaylaşacak. Burası darlaştıkça hareket zorlaşacak. Bu şekilde lastiği de, yani barları da hemen lastiğin altına koyun. Belinizin hizasına. Ne ileri ne geri. Yani lastik belinizin hizasında olsun. Başlayalım. Bu şekilde koyuyorsunuz belinize. Yerle paralel olun. Bu şekilde. Evet, müzik patlıyor. Evet. Gayet iyi kastık. Şimdi lastikle çalışırken neye önem vereceğiz? Bel kontrolüne, core kontrolüne. O belinize ayarlayın. Bacaklarınız sonuna kadar açın ki lastikten tam verim alın. Şimdi dinlenip ikinci sete geçiyoruz.
Evet, müziğin patlamasını bekliyoruz. İkinci setteyiz. <laughs> Lastiği unuttuk. Tertemiz. Sıra üçüncü sete geçeceğiz dinlenip. Siktir. Üçüncü sete geldik. Şimdi Advanced Tuck'tan Straddle'a geçeceğim. Ya da tam tersini yapacağım. Hangisi kolayıma gelirse. <laughs> Beceremedim ben. Ama üçüncü sette tamamladık. Oo, bayağı hissettim omuzlarımda. Evet, dördüncü seti tamamladık. Dinlenip beşe geçiyoruz. Evet, müziğin patlamasını bekliyoruz şimdi. Beşinci set. Tertemiz. Evet, şimdi beş set free planche yaptık. beş set lastikle. Sıra geldi şimdi ikinci hareket olan amuta. Şimdi ne zamandır ben, yani bundan önceki videoda geri dönüş adlı video yaptım. Bayağı kötü durumdayım. Şimdi amutta bir şınav çıkartmaya çalışacağım. beş sette bir. Yani bir set bir şınav, bir set bir şınav. Amuda kalkarken de zaten pres yapıyorum. Yani bir pres bir şınav. Her sette bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Müziğin patlamasını bekleyelim.
Ah, omuzlarımda güç kalmadı. Dinlenip, ya şimdi bu bir set de sayılmaz aslında. Saymayalım bunu. Bir beş dakika civarı dinleneyim. O zaman başlayacağız. Çünkü omuzlarımda güç kalmadığını hissediyorum şu an. Dinleniyoruz şimdi. Sıra geldi ikinci sete. Kulağımda Amoli Aması çalıyor. Başlayalım. Pres. Pres yaptık. Sıra şınavda. Şınav çıkmadı ama ikinci set sayılıyor. Sıra üçte. Evet. Sığmıyorum buraya. Sıra geldi üçüncü sete. Müziği değiştiriyorum. Hmm. Tamam, patlıyor. Dur, patlamadı. Olmadı. Başaramadık. Üçüncü set tekrar yapacağız. Hala üçüncü setteyiz. Evet, şimdi sıra geldi. Üçüncü sete devam edeceğiz. Kalan üç seti yani. Yok, üçüncü setteydik. üç set kaldı yani. beş set yapacağız. Ama şınav yapacağız yerde. ikiyi zorlayacağız her seferinde. Başlayalım. Üçüncü sette olmadı. Şimdi az önce üçüncü sette tıkandık. Onu es geçiyoruz. Son hareketimiz olan planche lean, yani planche hareketinde bekleme yapacağız. Yer, ayaklar yerde. O da beş set olacak. Şimdi ona geçelim. Geldik. Şimdi önce şınav pozisyonu aldık. Şınav pozisyonundan sonra ellerimizi biraz dışarı çevirdik. Şimdi ayaklarımızla ileri adımlayacağız. Bu şekilde kalabildiğimiz kadar kalacağız.
Gerçekten zorlayıcı bir hareket. Evet dostlar, bugünü bu şekilde kapattık. Güzel bir statik antrenmanıydı. Gayet verimli geçti. Tabii ki beni zorladı. <laughs> Çünkü çok ham, hamlığım hala üzerimde. Çabalıyorum üstümden atmak için. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle ilerleyeceğiz ilerleyen videolarda. Siz artık hangi videoları görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda onu yazın. Ben de onu çekeyim. Yani izlemeyeceğiniz bir şey çekiyorsam ne gerek var? İzleyeceğiniz bir şey çekeyim bu şekilde. Bu arada şu şekilde calisthenics ekipmanları ve dahası için, dur bir dakika. Heh. Ve dahası için aşağıdaki linklere göz atmayı unutmayın veya ekranda çıkan Instagram adreslerimde. Bugünlük bu kadar. Stay hard.